Bu aralar en çok gelen soru, Sasa alınır mı? Sasa bu fiyatlardan alınır mı? Ve Sasa'nın, SPK'nın Sasa ile ilgili yeni kararı biliyorsunuz açığa satışları ile ilgili bir sınırlama getirdi ve emir verilirken bir haftadan önce değiştirilmesiyle alakalı, değiştirilmemesiyle alakalı daha doğrusu sınırlamalar getirildi SPK tarafından Sasa'ya. Son bir yılda %841, son 6 ayda %325, son bir ayda ise %64'ün üstünde neredeyse %65 primlenmiş bir hisse senedinden bahsediyoruz. Borsa İstanbul'un bu aralar göz bebeği olan bir hisse senedi Sasa hissesinden bahsediyoruz. Yatırımcıların, daha doğrusu küçük yatırımcıların ve borsaya ilk kez girmek isteyenlerin de bu aralar gözdesi olan bir kağıt Sasa hissesi. Ben bu fiyatlardan bu şirketin her ne kadar büyüyen, yatırım alan ve yatırım yapan, çok ciddi agresif büyümesi olan ve piyasasında da kendi sektöründe de ezici bir tekelleşme durumunda. Evet, yani Sasa polyester gerçekten kendi yaptığı işte ve ayrıştırma sistemiyle bütün kullandığı atıkları da yeniden paraya çevirebilme yönteminde bir Adanalı olarak zaten ne yaptıklarının farkındayım ve inanılmaz karlar elde ettiklerinin, işlerini büyüttüklerinin de farkındayım. Aynı şekilde mühendislerine çok ciddi mobbing yaptığını da biliyorum yine bir Adanalı olarak. Burada isimlerini vermeyeceğim, insanları işlerinden etmeyeceğim ama yani sonuç olarak bu fiyatlardan Sasa'nın alınması benim açımdan akla hizmet etmiyor. Bakın, şirketi kötülemiyorum. Şirketin çalışma prensipleri, büyümesi, agresif yatırımları, bunlar her şey, ciroları, karları, bunlar her şey 10 numara 5 yıldız bir şekilde ilerliyor. Bu şirketle ilgili benim alıp veremediğim bir durum da yok. Çünkü videolarımda yanlış anlaşıldım. Elimden geldiğince de bu videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Ben 106 lirada sattım, satıyorum. Elimdeki hisseleri 106'dan boşalttım dediğimde siz de boşaltın hadi düştüğünde tekrar alalım demek değildi. Kaldı ki o videoda büyük bir çoğunluğu videonun tamamını izlememiş. Yani Türk toplumunun zaten meşhur bir özelliğidir bu. Başladığı kitabı tamamını okumadan bitirir. Nasıl bitirmek oluyorsa açtığı videonun da tamamını dinlemez, izlemez. Bu yüzden aslında şaşırmıyorum yani. Klasik bizim toplumumuzun hareketi. O videoda diyorum ki ben evet 106 liradan sattım, mutluyum. Bu parayı da başka şekilde değerlendirdim. Hala da mutluyum, pişman değilim. Evet, Sasa gitti. O videoda söylediğim gibi 130-150 liraları görmeme gibi bir durum yok. Bu hisse evet bu fiyatlara gidebilir diyorum. Açıp izleyebilirsiniz. 17.000, 18.000 izlendi o video. Bayağı bir tepki aldım. Yani büyük ihtimalle o yorum yapanların çoğunluğu zaten videonun sonuna doğru olan kısmı dinlemediler ki çok kısa bir video olması lazım. Onun da 4-5 dakika gibi. Ama milletimiz 2 dakikada dinleyip izleyip hemen, hatta yani başlığa bakıp Ha sen 106 liradan sattın mı? Okey o zaman. Hadi bakalım işte Sasa satanlar yanılır da Sasa'yı satanla işim olmaz <laughs> abonelikten çıkıyorum diye. Ya siz şu anda son 6 ay %326 prim yapmış bir hisseyi çevrenize pazarlayabiliyorsanız gerçekten büyük bir sıkıntı var demektir. Son bir yılında %841 gitmiş. Yani tam bir yıl önce 15 TL olan bir Sasa hissesi yarın kabaca 150 lira. Artık buradan da hala küçük yatırımcıya alın aldırın, alın aldırın diyebiliyorsanız Sasa hissesiyle ilgili sizin ya finansal anlamda ya da vicdansal anlamda ya da iki türlü anlamda da eksiklikleriniz var demektir. Çünkü artık bu hisse ucuz demek artık abesle iştigal ve yalan söylemeye girmek oluyor. Bu hisse şirket anlamında iyidir. Evet, yönetim açısından, yatırım açısından iyidir. Asla şirketi karalamıyorum, kötülemiyorum. Fakat ucuzdur demek çok büyük bir yanlıştır. En kibar dille. Burası YouTube ortamı olduğu için bu kadar resmi konuşuyorum ama 150 liradan eğer ben sizi bir başka ortamda Sasa'yı küçük yatırımcıya pazarlamaya çalışırken görürsem daha farklı yorumlarım olur. Hani kraldan daha çok kralcı olmalarını insanların anlamıyorum. Bugün Tunç Şatıroğlu'nun da bir videosunu izlediğimde Sasa'yı ismini vermeden Sasa'yı eleştirdi ve Sasa'nın müritlerini eleştirdi. Müritleri diyoruz, evet kendisi de zaten tarikat dedi, ben de müritleri diyorum. Çünkü 10 liradan 15 liradan Sasa'yı alanlar ya da 30-35 liradan Sasa'yı alanlar çevrelerine hala sanki o fiyatlardaymış gibi pazarlamaya devam ediyorlar. Ya bunun farkındalar ya da değiller. Bu hissenin 20 dolar 30 dolara çok kısa sürede gidebileceğini söylüyorlar. Bir de hedef fiyat verirken TL bazlı konuşmuyorlar. Komik bir şekilde işte bu hisse Amerika'da olsaydı 100 dolardı minimum gibi rakamlar havada uçuşuyor. Yani içinde yaşadığınız ülkeye bir dönüp bakın. İsterseniz içinde yaşadığınız ülkenin döviz problemi, cari açık problemi, faiz problemi, negatif reel faiz problemi, enflasyon problemi, bunlara baktıktan sonra hani Borsa İstanbul'da evet Sasa parlıyor, doğru. Hani bu kadar yürekli, bu kadar açık yorum yapan da yok. Herkes Sasa'nın rüzgarını arkasına alıp aynı 2020 yılında pandemi döneminde altın yükselişteyken bütün YouTube'da herkes bas bas bağırıp 3000 dolara gidecek, ons altın 3000-3500 dolar olacak dediği dönemle birebir aynı dönemi Sasa için yaşıyoruz. Bir şey yükselirken bizim toplumun en kötü özelliği hepsi şakşakçı olup arkasına bu rüzgarı alıp Sasa daha da uçacak, işte düşecek diyenlere aldırış etmeyin. Zaten düşecek diyen %5 ya da %3 benim gibi konuşan. YouTube'a Sasa yazdığınızda, YouTube'da bir video aratın Sasa ile ilgili. Eğer o video bana ait değilse %95 ihtimalle Sasa şöyle uçacak, Sasa böyle kaçacak Diye. İşte bilançoları şöyle geldi, yatırımları böyle. Ya bunları hepimiz biliyoruz. Hani tek araştıran siz değilsiniz. Bir de bunu böyle düşünün. Kaldı ki biraz da içinde yaşadığımız ülkenin durumuna göre yorum yapacak olursak %841 getiri çok da akla mantığa uygun bir getiri değil. Artık buradan hala bu hisse ucuzdur demek en basit, en temel anlamda yalan söylemek olur. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.